Efendim merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için her zaman olduğu gibi teşekkür ediyorum. Efendim bundan 3 ay önce biliyorsunuz bir video yapmıştık. Gelecek Toprakta kanalının sahibiyle doğal tarım, organik tarım üzerine sohbet etmiştik. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Tabii o zamanlar merak konusuydu. Şimdi onun üzerine yerinde incelemeye, yerinde sohbet etmeye geldim. Acaba tam söylediği gibi oldu mu veya neler yaşandı? Hadi isterseniz videomuza geçelim.
5 dönüm çilek ektik. 25 bin fidemiz var. Çok zengin olduk arkadaşlar. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Behçet. Sizden ricam, video 10 dakika olmuş olabilir. Güzel konuştuk. Güzel konuştuğumuza inanıyoruz. 10 dakikanızı bize vermenizi özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Dinleyin. Bu söylenen şeyleri absorbe etmeye çalışın. Boş konuşmadık. Boş konuşmamaya çalıştık. Söylediğimiz şeyleri kanıtlarıyla beraber size sunmaya çalıştık. Ortadaki emeğe saygı için lütfen izleyin, dinleyin. Sonunda zaten bu söylediklerime haksız olmadığımı siz de göreceksiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok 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 dikkat edin.
Evet, şimdi Gelecek Toprakta kanalının, ayrıca kanalın linkini aşağı bırakacağım. Sahibiyle şu an yaptığı tarım üzerine konuşacağız.
Merhaba, hoş geldiniz. Densizlik olarak algılamazsanız bizim geleneksel bir kanala, bir videoya giriş tarzımız var. Erdoğan Budak kanalından herkese selamun aleyküm. Çok hoşuma gidiyor. Samimi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu videonun yapılış amacı Erdoğan abimin tavsiyesiyle yönetmen koltuğunda oturuyor. İnsanlara bir fikir verebilmek. Zaten ana konseptimiz, hayalimiz, idealimiz, misyonumuz bizim bu yönde şekillendi. Sizlere bir malzeme verebilmek. Özellikle işte genç girişimciler, şu anda iş yok diyen insanlar, ne yapabiliriz, evimizi nasıl geçindirebiliriz diyen insanlara aslında yaptığımız bu çığırtkanlığın sebebi bu. Her yerde konuşmamızın sebebi de bu. Siz zannetmeyin ki arkadaşlar, yani biraz yanlış anlamayın. Gerçekten bu içerikleri üretmek için bir zahmete giriliyor, bir işte konu araştırılıyor, nasıl kelimeler seçsek. Bunların hepsi bizim o milli duygularımızdan, bizim o sizi sevdiğimiz için, sizlere bir şeyler söyleyebilmek için. Aslında biz de bu işe böyle başladık. Yani biz de birilerini izleyerek, onların hevesiyle heveslenerek, onların amacıyla girdik. Öyle sevdik. Siz de böyle seveceksiniz. Bu işin yolu bu olduğu için biz sizin için bu zahmetlere katlanıyoruz. Katlandığımız için de şeref duyuyoruz. Hiç problem yok. Şimdi biz burada Yozgat merkezde Azizli köyünde şu an 16 dönüm hedefiyle çıktığımız çilek bahçesinde 5 dönüm yapabildik. Bunu nasip olursa, şartlar el verirse, pazarımız el verirse, doğal şartlar el verirse inşallah 16 dönüme kadar tamamlamayı düşünüyoruz. Bunu yaparken Şöyle bir düşünce geldi bize. Hani Yozgatlılar hep şey der işte, istihdam yok, kültürel anlamda çok kısır, bilgi anlamında, tarım anlamında, zihniyet olarak öyle olduğuna inanılır. Aslında öyle değildir. Yani baktığınız zaman, geniş bir perspektifte bunu incelediğiniz zaman Yozgatlı insanlar çok şey başarır. Yeter ki inansın. Yeter ki ben mücadele edeceğim desin. Yeter ki şu bahçeye saat 4'te gelsin, o suyu çeksin. Ve çileklerine, buğdayına, nohuduna, işte meyvecilik ne yapıyorsa hayvanına, işi neyse onu sevsin. Sevdikten sonra evvelallah zaten başarılmayacak bir şey yok. Olmazsa şunu düşünün. Hayırlısı buymuş. Arkadaşlar, sağlık anlamında, zihniyet anlamında, düşünce anlamında, huzur anlamında olmazsa yaptığınız iş hayırlısının bu olduğuna inanmakta fayda var. Biz öyle düşünüyoruz. Şimdi biz 5 dönüm çilek bahçesi diktik. Yaklaşık şu anda 20 ila 25 bin fide arası çilek fidemiz var. Bunun üretimiyle uğraşıyoruz. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar, yeri geliyor rüyanda görüyorsun, yeri geliyor direkt sabah erkenden buraya geliyorsun. Ama uğraşıyorsun. Cenab-ı Allah utandırmasın hiç kimseyi. Allah'a şükürler olsun çıktı. 2 aylık bir serüveni var. Bundan evvel benim 4 yıldır yaptığım bir çilek bahçesi var. Acizane bir YouTube kanalımız var ve oradan çektiğimiz sosyal medyaya attığımız videolarda hep şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben bir Yozgatlı olarak, özünde milliyetçi olarak, yani milliyetçilik ne demek ki? Milliyetçilik kendi vatanını, kendi mahalleni, kendi evini savunmaktır, sevmektir, insanları sevmektir. Biz o zihniyette kanalda hep şunu dedik. Yozgatlı'nın hoşuna gider. Benim özellikle daha önce dışarıda çalışırken bir yerde, bir haberde, hani bilirsiniz yani bir televizyonda çıktığı zaman Yozgat lafı gurur duyarsın. Biz de bunu ön plana atmaya çalışıyoruz. Aslında içimizdeki o çocuğu, içimizdeki o milliyetçi, içimizdeki o Yozgatlıyı sevindirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi, orada dediğim gibi Yozgat'ta yetişen her şey, bakın arkadaşlar bunun altını üstünü her yerini çizebilirsiniz. Yozgat'ta bir şey yetişiyorsa bence en iddialı odur. İşte çilek Türkiye'de birçok yerde yetişiyor. Özellikle Silifke çileğin başkenti derler. İhraç edilir. İşte Türkiye pazarına bu ihraç fazlası gelir. Sizin yediğiniz onlar. Bizim yediğimiz de onlar. Haliyle bazı sebeplerden dolayı bunlar ihraç ediliyor. Ben o ihraç edilenler dahil iki ürünü yan yana koyalım. Yozgat'ta yetişen çilek onun 10 katı diyorum. Belki oradan izleyecek insanlar vardır, muhalefet edeceklerdir. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birçok yerde şimdi yaptığın işle ilgili bir kıyaslama yaparsın. Merak edersin. Oradaki nasıl, buradaki nasıl, tadı nasıl, aroması nasıl merak edersin. Yedik. Tattık, merak ettik, işte tadına baktık, aromasına baktık, rengine baktık, baktık, baktık.
Bana göre en iyisi, en kalitelisi Yozgat'ta yetişen. Yani bu noktada işte belki bu videomuzu dışarıdan insanlar izleyecek, bir iş arayışındaki bir insan izleyecek. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın, iyi düşünün, severek yapın, risklerini kontrol edin. Yani bunun birçok riski var. <clears throat> Her işin birçok riski var. Yani memur olsan işe gidiş geliş yolunda bir riski var. Risk olmayan bir şey yok. Risk almazsanız zaten başaramazsınız. Şimdi biz babamıza yardım ediyoruz arkadaşlar. Babamızın açtığı yolda işte bize öncülük etmesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu ne? Gelirsin bir gün işte çilek kolunu alırsın. Gidersin işte çalıştığın yerde işte bizim çileğimiz var, satmaya çalışırsın. Neden? İşte hem o mücadele ediyor hem sen bir heves içerisindesin. Şimdi biz bu işin maddi anlamından çok manevi anlamındayız. Yani biz bu işi nasıl başarırız? Bizim gayemiz bu. Zarar edebilirsin, batabilirsin, gelip şurada ağlayabilirsin. Ama bunu içinde yaşamak zorundasın. Bunu başarmak zorundasın. İnanın. Gerçekten başarmak zorundasın. Ama bunun önce tabii şimdi şöyle bir şey var. Ya ben yaptım, yani şöyle bir klişe laf vardır. Çalışan kazanır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben 4 yıldır gördüğüm şey, kendi hobi bahçemde, işte YouTube anlamında, sosyal medyada, diğer özel işlerimde çalıştınız diye bir şey kazanamazsınız. Doğru çalışmak zorundasınız. Yani buraya getirip de çilek konuştuğumuz için çileğin ihtiyacı olmayan bir şeyi yaparsanız, buna bir haftada çalışsanız, 10 gününüzü de verseniz, gece gündüz burada verseniz ne olur? Çilek kurur. Bu iş böyledir arkadaşlar. Doğru yapmak zorundasınız. Baştan araştırmanızı doğru yapmak zorundasınız. Özellikle sen bunu yapabilir misin? Yani sen bu işi seviyor musun? İşi bir kere sevmen lazım. Mücadele etmek için sevmek gerekiyor. Buraya geldiğin zaman bir çiçek açarsa sen mutlu olabiliyorsan bu yeter. Yani bunu ben zengin olacağım, işte derler ya parayı koyacak yer bulamayacağım falan. Bu iş, bunu baştan böyle düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle böyle şeyler düşünmeyin. Önce mücadele etmeyi öğrenmek zorundasınız. Önce işi nasıl daha güzel yapabilirim? Yani insanlığa faydalı olmanız gerekiyor. Biz bu kadar video çekiyoruz. <clears throat> Ben kendi aile özelimde, kendi yakınımla konuşurken hep şunu söylüyorum. Videoya girerken selam veririm. Klişeleşti, çok gurur duyduğum şey. Neden? Ya izleyen insan 5 kişi izler, 10 kişi izler, 20 kişi izler. Şahit olması gerekiyor arkadaşlar. Senin inancına, Müslümanlığına şahit tutman gerekiyor. Yaptığımız iş aynen budur. Biz şimdi videolarda hep sizi şahit tutuyoruz. Hep izleyen insanları şahit tutuyoruz. Organik yaptık, doğal yaptık, siz de yapabilirsiniz. Bunu sizi teşvik etme anlamında. Yani ilerleyen zamanlarda nasip olursa Yozgat'ta meyvecilik yapılabilir mi? Yapacağız inşallah. Olacak. Lavanta yetiştiriciliği olacak mı? Olacak inşallah. Niye olmasın? Olmaması için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Adam 2 kilo alır, sen yarım kilo alırsın. Evinin önünde bahçe olur. Avantajlarını düşünmek zorundasın.
Şu noktada söyleyeceğim şeyler özellikle Yozgat gençlerinde. Yani bu birazcık lokalize bir video gibi oluyor ama ne olur dışarıdan izleyen insanlar yanlış anlamasın. <clears throat> Her insan bulunduğu yeri birazcık daha ön plana atmaya çalışıyor. Oradaki insanları teşvik etme anlamında veya diyelim Türk diyelim, yani Türkiye'de diyelim. Tıkandığınız zaman arkadaşlar gözünüzü toprağa dikin. Hani ölecek adamlara söylerler ya, gözünüzü toprağa dikin. Toprağın verdiğini, yani evvel Allah tabi, toprağın verdiğini hiçbir şeyden alamazsınız. Mutluluğunu, hazzını, evinizi geçindirdiğinizi, duygusunu, maddi manevi hiçbir yerden alamazsınız. Ama öncelikle dediğim gibi hayvancılıkta belki yapıldığı zaman çok zor noktaları var. İşte buğday yaptığın zaman çok büyük riskleri var. Çilek yaptığınız zaman da birçok riski var. Biz size burada risklerini anlatıp hevesinizi kırmak istemeyiz ama riski olduğunu bilin. Her işin zor olduğunu, hiçbir işin kolay olmadığını bilin. Çilek yapın demiyorum ben size. Ben size uğraşın, mücadele edin diyorum. Bir şeyler üretin, çalışın, çabalayın. Biz de sizin destekçiniz olalım arkadaşlar. Hangi noktada destek ihtiyacınız varsa, aynı Erdoğan abimizin bize destek çıktığı gibi. Biz size ne yapabilirsek onu yaparız. Elimizden ne geliyorsa. Yeri gelir dua ederiz, yeri gelir elinizden tutarız. Ne yapabiliyorsak yani o anki duruma göre inşallah bizi ateşleyen insanlar gibi siz de ateşlenirsiniz. Bir örnek vereyim. Arkadaşlar size çiftçilikle ilgili beni çok üzen, yani demoralize eden, bu işi bırakmama neredeyse vesile olabilecek bir şey anlatacağım. Bir gün işte dediğimiz gibi babamızın adına bir arkadaşımıza 2 kilo, 1 kilo özür, 1 kilo çilek paketlemişiz, toplamışız, o gün toplanmış vesaire. Ben bunu hiç kimseye, yani yaptığınız işi hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilsiniz. Bu sizin sofranıza geliyorsa bunun arkasında bir emek vardır. Yani <clears throat> bu emeğe bizim saygı duymamız gerekiyor. Adamın evi 5. kat. İşte dedi ille getir. Tamam. Götürdük, çıktık. Zaten çilek çıktı falan, onun emekleri falan hep senin olsun. Her şey senin olsun. <coughs> Adamın 5. katına çıktık. Verdik çileği. Şimdi çileğin avantajları ne? Ayağına geldi. Doğal, lezzetli. İçinde bir tane çürük bulamazsın. Bir tane yani absürt bir şey olması lazım. Ekstrem bir şey olmuştur da bir tane çürük girmiştir. Seni kandırma amacımız hiç yoktur. Biz sana bunu getirdik, verdik. Kaç lira? Sallıyor. Yani fiyat şeyi 15 lira dedik.
1 kilo çilek 15 lira. Evine getirdim. Akşam vakti bize ne olur sorusunu ben duydum. Yani bize ne olur deyince ben beynimden vurulmuşa döndüm. <clears throat> Ya şimdi 15 liranın sana oluru ne olur yani? Ne olabilir ki? Bedava mı olsun? Tamam abi, hediyemiz olsun yani. Hiç önemli değil. Silebilirsin bazen, böyle şeyler çok başınıza gelebilir. Meyvecilik yaparsanız gelir, işte süt satarsanız gelir, üretirseniz gelir. Dedim ya, bazen değersiz olursunuz. Bazen hiç kimse sizin kıymetinizi bilmez. Ama bazıları bilir. Bazıları işte yaptığınız şey kötü de olsa alır. Sırf seni ateşlemek için teşvik et. İşte o insanlar vatansever. Bak gerçekten senin 15 lira çileğinden 2 lira indirim yaptığın zaman bunun karın siyan insan sana destek çıkmaz ki. Ona da acımayın. Bak indirim de yapmayın arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Belki duyarlar, belki o adam da bunu hatırlıyordur. Biz hediye ettik tabi. Biz bunun önemi yok. Hediye ettik, ben iflas etmem 15 lirayla. Bizim gönlümüz zengin. 2 liraya tenezzül eden insanı değer vermeyin arkadaşlar. Ezdirmeyin kendinizi. Ona vermeyin. Veriyorsanız da en son verin. Ben öyle yapıyorum. Kim bizim kıymetimizi biliyorsa ona veriyoruz. Yani yanlış anlamasınlar. Çiftçi gerçekten herkesten değerli. Benim düşüncem bu. Buradaki yapılan emekler öyle vallahi azımsanacak bir şeyler değil bunlar arkadaşlar. Bir şey çıkıyorsa inan işte hanım kardeşlerimiz daha iyi bilir. Doğum yapmak ne kadar zorsa inanın bunu da çıkarmak, yetiştirmek, kaliteli yapabilmek, özellikle doğal tarım yapabilmek gerçekten çok zor. Ben geçen gün şurada işte tankerlerimiz var, sularımız var. Sabaha karşı 3.30'da geldim. O vakitte Yozgat'ta veya Türkiye'de insanların %90'ı uyuyordu. Niye yaptım ben bunu? Sizin için, özelinde kendim için. Kendimi mutlu etmek için. 5 dönüm çilek ektik, 25 bin fidemiz var. Çok zengin olduk arkadaşlar. Nasıl zengin olduk? Bizi iyi anan insanlar çoğaldı. Bizi izleyip teşekkür edenler oldu. Allah razı olsun diyenler oldu. Bu işi doğal yapıyorsun, bize lezzetli çilek getiriyorsun diyenler oldu. Güzel dostluklarımız oldu. Güzel iyi, iyi şeyler hissetmeye başladık. Maddi anlamını söylemiyorum arkadaşlar. Orada iflas edebilirsiniz. <laughs> Onun bir garantisi yok. Manevi anlamı çok önemli benim için. Çünkü başını yastığa koyduğun zaman huzur. İçinde bir huzur olması lazım. Ben bu işi elimden geldiği kadar doğru yaptım, güzel yaptım. Ticaretimi de güzel yaptım. Ürünlerimize de işte güzel davrandık. Konvansiyonel tarım yapmadık. Yani kimyasal tarım yapmadık. Zehir vermedik. Biz bu yönden çok zenginiz. Gerçekten çok zenginiz arkadaşlar. Kendimizi zengin hissediyoruz.
Bir gün olur da siz de Yozgat'ta yetişen bir çilek yediğiniz zaman bu söylediğimi anlayacaksınız. Daha evvel çilek yemediğinizi anlayacaksınız. Keşke imkanımız olsa da bir tane de şeftali versek, bir tane de vişne versek, kayısı versek de doğal tarımın lezzetini bir anlayabilsek. Bu anlamda çok zenginiz. Şu anlamda da zenginiz. Benim bir sevdam var. Atalık tohum. Vazgeçilmezim oldu ya. Yani onunla yatıp onunla kalkmaya başladım. O apayrı bir şey. Bir şeyde konuştuğumda söyledim. Bahçemde 5 çeşit salatalık var. Çanakkale salatalığı, Afyon salatalığı, İstanbul, Yozgat var. Çıktıktan sonra ürün aldım elime. Afyon salatalığını ısırdım. Bir tadına baktım. Neymiş falan. Baktık buna. Sonra bunu yedikten sonra İstanbul salatalığını ısırdım. İnanın hafızanızdaki salatalık lezzetlerini silin. Yani bu çok afaki pik olduğu için söylemiyorum. Unutturulmuş lezzetler. Farklı. İstanbul salatalığıyla Afyon salatalık birbirinden farklı. O hissi, o lezzeti, o zenginliği, yani bunlar anlatılmaz şeyler arkadaşlar. 3 günlük dünyada güzel şeylere heves salmakta fayda var. İnşallah biz Yozgat'ta tohum bankası yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki işte ulaşabildiğimiz birçok tohumları burada birleştirip burada büyütmeye çalışıyoruz. Yani büyük bir tesis keşke olsa. Bu bir gurur kaynağıdır bizim için. Yani böyle de bir zenginliğimiz var. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar.